Arkadaşlar soğanlarımız da oldu bakın. Şöyle bunları da artık kazmaya başladım. Şöyle hemen elimle çıkıveriyor bakın. Şöyle buraya beyaz soğan ekmiştim. Çok güzel oldu bunlar da. Bakın kırmızıyla farkı. İşte buraya beyaz soğan ektim. Şuraya da kırmızı soğan ektim. Bakın onlar da çok güzel oldular. Şöyle onlar da hemen elimle asıldı mı çıkıyor. Ama ben bunları birazdan çapayla devam edeceğim.
Ayşe Hanım bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Artık soğanlarımızı kazmaya başladık. Şöyle hemen çıkıveriyor bak. Yumuşak tarla çok güzel.
Ama bugün aşırı miktarda rüzgar var.
Evet. Rüzgar çok açık havada. İnşallah çekime zarar olmaz.
İçinden beyaz da çıkıyor, kırmızı da çıkıyor.
Asıl beyaz diktim buraya da beyaz tohum. Bu araya kırmızı da karışmış. Kırmızılar şu tarafta. Nasıl olacak bakalım diye tohumunu beyaz aldım bunu. Geçen sene de mor dikmiştim. Şöyle ne güzel bak. Yumurta gibi.
Hı. Ama beyazlar fazla büyümüş, kırmızılar fazla büyümemiş.
Bunlar da güzel ya. Hayır aynı.
Ha.
Bunu da
Ha, yeni gördüm daha ufaklarını.
büyüyen e, irisi de var, ufağı da var.
Şuna bak ne güzel yumurta gibi. Bu sene hem iyice artık kurudu, tam olgunlaştı. Daha önceden ben biraz yeşilken e, yoluyordum. Bu iyice kurudu, güzel oldu. Şuna bak. Bak, beyaz soğanımız bitti. Bir de şu kırmızı soğanı kazalım bakalım. Bak biraz dün kazmıştım ben bundan. Da. Şöyle bak.
Hmm.
Şu daha yeşil kalsın. Ne güzel maşallah.
Sen elinde çıkıyor.
Hı hı. Bak elimle hemen tuttum mu şöyle çıkıveriyor. Şuna bak.
Çapaya bile gerek yok. Çapa yaralayabilir. Bak buralar güzel olmuş. Şuna, şunlara ne güzel. Ama bunun iyice kurudu. Bunu artık e, sapını keseceğim. Bunlar da varmış. Bunun kalanlar da kışın çıkar. Yeşil soğan olur onlar da. Şöyle bitti herhalde. Ha, varmış daha buralarda bak. Ha, buralar varmış ya, ben buraları görmedim. Bunu da şuraya yığalım. Uzakta kalmasın.
Şurayı insan yoldukça hoşuna gidiyor, ne güzel. <laughs>
Sen işe kendini öyle bir kaptırdın ki bizi bile unuttun burada.
Evet. Ya böyle yoldukça yolasım geliyor, o yüzden. Çok güzel. Patates kazmasını da seviyorum ben. Aynı böyle oluyor o da. Neyse hadi o zaman artık yetiyorsun, fazla sıkmayalım. Ben devam edeyim. Soğanlarımızı kazdık artık. Götürelim. Bunu da buraya koyalım.
Rabbim bereketini versin inşallah.
Amin.
Bunlar, hı? Bunları koyayım, e, döken bir de kırmızı soğanları alalım. Rabbim bereketini versin artık. Bunları da götüreyim. Soğanlarımızı hasat ettik. Bunları şöyle sapları kesilecek. Birkaç günde güneşte serilecek. Ondan sonra artık kaldırırım bir yere. İşte ne güzel böyle insan bahçede uğraşması sıcakta biraz zor oluyor ama yine de çok güzel. Rabbim bereketini versin. Arkadaşlar bakar mısınız? Çiçeğim açtı burada. Şöyle çok güzel oldu. Çiçeklerim biri açıyor, biri geçiyor. Devamlı bahçemde çiçekler eksik olmuyor. Şöyle bakın, bu da açtı artık. Bu ne çiçeği bilmiyorum. Ben bunu marketten soğanını almıştım. İşte şurada zakkumumuz var. Bakın o da açacak. Yakında açar bu da. Karanfilimiz devamlı açıyor zaten. İşte burada reyhanlar, kekik.
Bu bahçemin çiçekleri. Şu da deniz börülcesi değil de deniz fasulyesiymiş. Marmaris'ten getirdim. Bayağı büyüdüler. Bakın güzel oldular burada. Şöyle bak. Yeniyormuş bu. Bakalım nasıl olacak. Deneyeyim diye getirmiştim. Artık gölgeye geldik. Sıcakta e, burada arkadaşlar köyde gerçekten sıcak oluyor. İş işlemesi bayağı zor oluyor. E, ama ne yapacaksın? E, sevdiğimiz için e, ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır. Artık ellerimiz de mahvoluyor. Güneşte yüzümüz de yanıyor ama e, artık bunu sevdiğimiz için katlanıyoruz. Rabbim de emeğimizin karşılığını bol bol verdi. Şöyle bunları ben keseceğim. Ay buraya buz gibi gölgeye gelince iyi oldu. Soğanlarımız da güzel oldu bayağı. Bak yine geldiler. Bize bu eğlence yetiyor bu kırlangıçlar. Akşama kadar oradan sesleniyorlar. Serçe yavrusunu büyüttü, uçurdu, aldı gitti. Artık kırlangıçlar da yakında giderler herhalde. Şuna bak, dört tane. Nasıl sığıyorlar o küçücük yere dört yavrular anca sığıyor. Anneleri hiç sığamıyor. Bekliyorlar galiba orada. Bak bak. Bakalım beyazın farkı olacak mı? Şöyle beyazları da ayrı koyacağım. Lezzetinde bir fark olacak mı bilmiyorum. İlk defa ektim bu sene beyaz. İşte arkadaşlar bu soğan, her şey, sebze pazarda filan çok her yerde var. Ama her zaman dediğim gibi kendimiz yetiştirince daha bir başka oluyor. Çünkü biz buna ilaç vermiyoruz. Hiçbir şekilde e, suni gübre, ilaç hiçbir şey vermiyoruz. Sadece hayvan gübresi veriyoruz biraz. Bir de suluyoruz. İşte toprağın verimiyle bayağı da güzel oluyor. Bakın hani şöyle ufağı da var, irisi de var. Bizim yememize e, Allah nasip ederse, sağlık olursa yeter bunlar.
Bu sene maşallah bahçemiz çok bereketli. Rabbim her zaman inşallah hepimize öyle bereketli versin. E, mercimeğimizi kaldırdık. Bayağı o da kendimize yetecek kadar oldu. Bakın soğanımızı kaldırdık. O da yeter inşallah. Sebzelerimiz de bayağı bol bol vermeye başladı.
Ama bu sene ilk defa badem yedik.
Evet, bademimiz de bol bu sene. Onlar da evet bayağı e, eğer işlenecekler herhalde, bazen çocuklar kırıyorlar da yiyorlar.
Yani ilk defa.
İşleri dolmaya başlamış. İşte kuş falan yiyemezse, <laughs> burada kuş çok oluyor. E, kuşlar bitirmezse yine o da badem de yiyecek kadar kışlıkta çıkar herhalde. Cevizlerimiz daha küçük olduğu için, az olduğu için onu kuşlar tüketiveriyor. Yesinler. Onların da nasibi vardır. Herkes nasibinden gelir. Ama badem bu sene kuşlardan bize de kalacak herhalde. İşte armudumuzu hasat ettik. Bayağı bol bol armudumuzu, eriğimizi, onları da yedik. Yiyoruz hala daha. Dolaba koydum. İşte bal kabaklarımız var. Onlar da bayağı çok güzel oldu. Herhalde e, bu sene bol bol bal kabağımız da olacak. İşte mısırlarımız birer ikişer e, mangal yaktığımız zaman közlüyoruz. Yolup geliyoruz. Çok değil ama birer ikişer düşüyor şöyle. E, onun da tadına bakıyoruz. Onlar da çok lezzetli. İşte artık böyle bahçemizin mahsulleriyle hem uğraşıyoruz hem kendimize yetecek çıkıyor. Rabbim özenenlere, isteyenlere, herkese versin. İnan arkadaşlar, ben kendim uğraşıyorum, yetiştiriyorum. Biraz zor oluyor ama yine de emeğimin karşılığını alıyorum. Bir yandan da düşünüyorum, yani böyle bahçesi olmayıp da isteyenlere de Rabbim onların da inşallah en kısa zamanda istediklerini kavuştursun onların da. Yani yakınımda böyle olmayan olsa onlara da yani elimden geldiği kadar yetiştirdiğim sebzelerden, meyvelerden vermek istiyorum ama işte köyde zaten herkesin var. Şehre de gittiğimiz zaman gidiyoruz, hemen bir gün durup geliyoruz. Kimseye fazla görmüyoruz. Yine de gördüğümüz zaman eşe dosta vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü bunun sebzelerin hepsini kendimizin tüketmemizin imkanı yok. Yani elimden geldiği kadar onları da vermeye çalışıyorum. Yani veriyorum. Çünkü bu mahsulleri yetiştirmekten daha önemlisi bunları ziyan etmeden değerlendirmek. Çünkü bazı çürüyecek şeyler oluyor. Mesela kabak, domates, salatalık. Bunlar fazla dayanmaz. Bunları yani hemen toplayınca dağıtırsam iyi oluyor. Dağıtmayıp da çürürse de üzülüyorum. İnşallah öyle çürütmem. Dağıtırım elimden geldiği kadar. Daha onlar da yeni çıkmaya başladı işte. Arkadaşlar bugün de ben işte videomuzun sonuna geldik. İşime devam edeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.